ona benimle oynamasın Onu itirmişem hele tapmalı ya Yüzündeki nurda ay parası Güneş çıkanda dolanda ağlayıram Seni ta... Ha, güneş çıkanda doluram ağlayıram Ha, geçti. Benimle oynamasın onu İtirmişim böyle tapmalıyam Üzümdü Nurday nurda ay parası Güneş sohanda doluram, Ağlayıram Seni taparam yar seni yaparam Denize düşünmeden inan özümü ataram Delidir adamı gel kalır arada Göz kadar alaram Senin gadan alaram Seni taparam yar seni yaparam Denize düşünmeden inan özümü ataram dənədir adamı qəlp qalır arada qız qadan alaram sənin qadan alaram səni taparam yar səni aparam dənizə düşünmədən inan özümü ataram dənədir adamı qəlp qalır arada qız qadan alaram sənin qadan alaram bir də bir dəsə gözlə gözdə ox o çəksin yaxşı bunu demişəm belə slov yavaş yavaş Deyin oynamasın, onu itirmiş emele tapmalı ya Üzündeki nurda ay parası Güneş çıxanda dalıram ağlayı Bir de başlayın size Çıxanda zaten Güneş çıxanda neyli var? Güneş çıxanda doluram ağlayıram Bir de deyin ona benimle oynamasın Deyin ona məlimlə oynamasın, onu itirmişəm ay belətində. Deyin ona məlimlə oyna. Oy 3 2 1. Deyin ona məlimlə oynamasın, üç, onu itirmişəm ala tapmalıyam. Günəmsin üzündəki norda ay para. Heycan heycan. Sən üç. Ana paylaşıldı, görə paylaş bilərsən. Yox ya paylaş bilənəm. Motivasiya verirəm də birdən. Dayın ona benimle oyna masum. Yani yaslı bir day, ona benimle oynamasın. Yani masum. Onu itirme, merlete tapmalıyım. Gözünde çinorda ay parası, güneşte kan.